Çek, geçen banyo
Gel bakayım. Gel bakayım. Gel. Tanıyamadın mı lan beni?
Kuyruğa bak kuyruğa.
<laughs> Ya o abiyi de yeni buldum. Senin gibi onu da daha şeyden buldum. Mağaraya sığınmış. Tanıdın mı beni? E Allah'ım kurban olduğum Allah'ım. Kurban olduğum Allah'ım. Nasıl güzel olmuşsun. Abi.
Geçen gün banyo yaptırdım buna.
Tanımış mıdır abi beni?
Tanımıştır ya.
E tanıdın mı beni?
Adama sokulmuyor herkese.
Normalde sokulmuyor değil mi? Hele yani videolarında görüyordum şeyi olduğunu. Allah Allah, Allah Allah.
Geçen gün bir banyo yaptırdım buna. Bir rahatladı şurada.
Allah Allah, Allah Allah.
Güneşte. Şimdi bir banyo daha yaptıracağız.
Şanslı, şanslı, şanslı. Gel bakayım gel. Gel. İmbilini sevdiğim. Gel. Abi çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Allah razı olsun abim.
Kulağımdaki enfeksiyonun biri geçti de bir tarafı geçmedi daha. Bir tarafında var bak. Hala bak. Bak. Bak şuralarında bak.
Vay abim ya. Ama abi neler yaşadı ki bu ya?
Çıkıyor bak. Bak gördün mü? Bak.
Evet abi ya.
Enfeksiyon tükenmedi ama sağlığı, iştahı çok iyi.
Vay sağlığını seveyim ben. Vay şu ne şu? Şu ne şu? İmbil mi? Seni oraya atan bunu yesin. Ha? Onu yesin tamam mı seni oraya atan?
Şuralarında hafiften oluyor ama iyileşti ya.
Vay be. Vay abi. <laughs> Ben ne diyordum biliyor musun? Hiç hani gönderdiğim videolarda insana yaklaşmıyor diye düşünüyordum.
Bak bu kulağında hala devam ediyor enfeksiyonu, gördün mü bak.
He. Evet abi ya.
Bu geçti. Kafasını sallaması o yüzden.
Şanslı. Şanslı. Ya.
Sabaha kadar gezer yalnız.
Ya o abin de yeni geldi şanslı. Hah. Kurban olurum seni yaradana. Burada iyileşeceksin tamam mı? Tamam mı?
O kendimiz hazırladığımız pomattan su kullanacağız buna. Kısa zamanda iyileşecek ufak. Çok hızlı bir şekilde kavuşacak. Birazdan temizliğini yaparız bunu.
İnşallah. İnşallah.
Çok kısa zamanda. E, kuvvetli de biliyor musun? Dünya kuvvetli.
Doğru Her şeye rağmen kulluk, işte bunu buraya atan, bunları bu atan da sahibidir abi.
Evet.
Yani başka bir açıklaması yok yani bunun.
Ama öyle ki denk gelmiş bu, yoksa oturarak giderdi.
Ölürdü değil mi?
Tabii.
Vay be. Şanslı.
Şanslı gitti mi gölgeye?
Şanslı kaçtı.
Evet.
<laughs>